Önceki yıllarda da yine zaten sizinle de konuşuyorduk. Hastalıklar çok etkili oluyordu veya böyle e, arı ölümleri yaşanıyordu. E, bu yıl bunları da yaşadık mı peki?
E, bu yıl arı ölümleriyle herhangi bir sıkıntımız olmadı. Bunu altını çizmek istiyorum. E, ama ama kışlatma girişinde, açlıkla kışlatma sürecinde, açlıkla karşı karşıya kalarak böyle ölümlerin tabii ki hastalıklar bunu da tetikliyor. Bunu da bir kenara koymamız lazım. Biz bütün yayınlarımızda bilim insanlarını, Ar-Ge yapan arkadaşlarımızı gerek yetiştiricilerde, gerekse ıslahatçılarda, gerekse hastalıkla ilgili bilim insanlarını sık sık eğitimler yaptırarak, dillendirerek, medyada dillendirerek bu konuda vatandaşlarımıza destek olmaya çalışıyoruz. Bu noktadan hareketle şu ana kadar olan e, zafiyette hastalıkların bir etkisi yoktur. Bunun altını çizmek istiyorum. Ama kışa giriyoruz. Kış e, kışlatma e, önlemlerinde almamız gerekiyor. Bunun ne önlem almamız gerekiyor? Kışlatmada da tabii ki arıcılarımıza e, besleme gerekiyor. Karbonhidrat gerekiyor. Karbonhidrat olarak verdiğimiz e, toz şekerimizdir.
Evet.
Kristal toz şekerdir. Bununla beslemede e, bir takım desteklerin oluşturulması gerektiğini de ifade etmek istiyorum.
Evet, arıcılarımız özellikle buna da dikkat etsin. Şimdi